Yaz geldi ama tatile gidecek paranız mı yok? Endişelenmeyin, devlet destekli harika bir fırsat sizi bekliyor. Tek yapmanız gereken gerçek düşüncelerinizi sosyal medyada paylaşmak. Sabah 6'da sizi evinizden polis koruması eşliğinde alıyoruz. Önce ücretsiz sağlık kontrolünüz yapılıyor. Tamamen ücretsiz. Ve işte burası, Silivri'nin en güzel yerinde kurulu, tam teşekküllü bir tesis. Silivri soğuktur ama sadece kışın. Telefon mu? Gerek yok. Burada kendinizle bol bol vakit geçirip içsel bir yolculuğa çıkacaksınız. Birçok tanıdık simayla tanışabilir, düşüncelerinizi özgürce paylaşabileceğiniz dost sohbetlerine katılabilirsiniz. Yemekler bir harika. Günlük protein ve besin ihtiyacınız devlet güvencesinde. Zaman nasıl geçiyor fark etmeyeceksiniz. Hayalinizdeki tatil için tek yapmanız gereken düşüncelerinizi yazmak. Silivri Tatil Köyü. Gerçek düşüncelerini özgürce dile getirenlere özel.